Herkese merhabalar. Bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Arkadaşlar, Coinbase Wallet'ta görevler geliyor ama yapamıyoruz. Ülke desteklenmiyor. Bunun kökten çözümünü e, Murat Hoca gösterdi. Fakat Murat Hoca'nın gösterdiği şeyde de ben de hata alıyordum. Daha da inceledim inceledim. Yaklaşık bir iki saat sonucunda kökten çözen bir sonuç buldum. Murat Hoca'nınkiyle beraber yapacağız ayarını. Google Play'den Fake G P S bu uygulamayı indireceksiniz. Daha sonra telefonu kendi ayarlarına girip telefon hakkında yazılım bilgisi, daha sonra yapım numarasına beş altı kez tıklayın arkadaşlar. Geliştirici seçenekleri aktif olacak, tamam mı? Güvenlik gereği orayı göstermiyorum. Geliştirici seçenekleri aktif olduğunda burada görürsünüz. Daha da bulamazsanız aramaya yazarsınız. Geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Buradan sahte konum uygulamasını seçiyorsunuz. Fake G P S'i seçiyorsunuz. Daha sonra Fake G P S'te, tamam mı? Şöyle Amerika'da bir konumu seçiyorsunuz ve şu aşağıdan, bak ben de durdu ya, şöyle başlatıyorsunuz. Yukarıda bildirim gelir. Tamam mı? Ben şimdi Fake G P S'i kapattım bilerek. Ülke desteklenmiyor hatasını görmeniz için yani. Şimdi hesabınıza girdiniz. Tamam mı? Şuradan Coinbase hesabınızı bağlıyorsunuz. Ben Coinbase hesabımı bağladım. Bakın, dijital görevlere giriyorum. Görevi başlat diyorum. Ülke desteklenmiyor. Şimdi geliyorum. Bakın, Fake G P S'i başlatıyorum. Daha sonra ayarlara giriyorum. Coinbase hesabımı kaldırıyorum. Tekrar bağlıyorum hesabımı aynı yerden. Olmazsa tekrar kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göreve gelip bu sefer buradan bağlamayı deniyorsunuz. Coinbase ile transfer et, bağla. Görevi başlat. Evet arkadaşlar, bakın, hata olursa tekrar ülke desteklenmiyor derse uygulamayı kapatın, tekrar açın. Coinbase hesabınızı kapatın, bağlayın. Bir de e, Fake G P S'te konumunuzu değiştirin. Bakın. Gördünüz mü? Dur. Evet arkadaşlar, görev açıldığında, tamam mı? Deneyin yani, arda arda deneyin. Konumunuzu değiştirin, uygulamayı kapatın açın, hesabınızı bağlantısını kesin, tarayıcı kısmından göreve girmeye çalışın. Bakın devamlı uğraştım. Videoda görmüşsünüzdür hataları. Girdiğinizde, tamam, böyle bir ekran geldi. Tamam, görevi başlat dediğinde başka bir cüzdan ile transfer yap. Bakın görevi başlatmış bulunuyorum şu an. Göreve girdim. Ülke hatası yok. Şu dijital de deneyeyim. Bunda veriyor ama şunda vermiyor. Denersiniz işte. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ilk görevimiz dijital N F T'nizi oluşturun. Tamam mı? Göreve girdim ben, zar zor uğraşlar sonucu girdim. Şöyle devam et. İşlemler için ufak bir Optimism Ethereum'una ihtiyacımız var. Şöyle başka cüzdan ile transfere tıklıyorum. Cüzdan adresimi kopyalıyorum. Evet, ben MetaMask'tan transfer yaptım. Binance'den çekmek istiyorsanız Ethereum çekerken Optimism ağı fee elli cent. Minimum çekimde bir iki dolar, yani ucuz. İşlem ilk görev için zaten bir dolar bile gitmeyecek yani, o kadar az.
Ethereum gelmiştir diye düşünüyorum. Devam ete tıklıyorum. Bakın ülke hatası yok. Ama arda arda uğraşacaksınız tabi. Ben de deva, defalarca uğraştım. Sağ olsun Murat Hoca gösterdi. Fakat yine de hata aldık. Şöyle doğruyu seçene kadar önünüze çıkıyor zaten. Bir şey yok. Done. Şimdi Build My Optimization N F T Customize'e tıklıyoruz. Arkadaşlar buradan bir avatar belirleyeceksiniz. Şöyle kafanıza göre güzel bir şey yaparsanız iyi olur. Burada on, on üç on dört tane şey var işte. Şöyle seçeceksiniz. Aşağıdan Continue. Yani böyle güzel bir karakter yaratın. Evet arkadaşlar, birazcık kasma masma oluyor. O yüzden atıyor. En son görev karakteri yaptıktan sonra Review'e Mint'e tıklıyoruz. Burayı aşağıya kaydırıyoruz. Şunu onaylıyoruz. Mint N F T imzala. Şunu onay ver. Anladım diyoruz. Burada otuz centlik bir fee istiyor. Onaylıyoruz. N F T'miz basıldı. Daha sonra şu ortadaki tarayıcıya bir daha bir tıklayayım bakalım. Görev onayladı mı? Görev bonusunuz yolda diyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi on dolar değerinde Optimism geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki görev yirmi Finance. Bazı hesaplarda gözüküyor, bazılarında gözükmüyor. Bu görev nasıl yapılır? O göreve başlata tıklıyorsunuz, ikinci görevi. Op'a tıklıyorsunuz. Buraya bir adet O P kitleyeceksiniz, tamam mı? Deposit'e tıklıyorsunuz. Bir adet O P. Approve ediyorsunuz, onaylıyorsunuz. Sonra depozito onaylıyorsunuz. yedi gün boyunca stake duracak arkadaşlar burada. yedi gün sonra ödülü oradan alacaksınız. Görev bazılarında gözüküyor, bazılarında gözükmüyor. Anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir soru veya sorun olursa Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dilerim.